Tövbe estağfurullah. Tövbe. Ulan bir yanda karısı, bir yanda sevgilisi. Bu ne kepazelik ya? Hemen bu akşam boşaltsınlar evi.
Ya Celal hemen parlama, dur bir işin aslını öğrenelim.
Neyi öğreneceğiz ya? Her şey ortada işte.
Babam da babaannem de çok haklı. Hemen boşaltsınlar evi bence de.
Hayır anlamıyorum yani. Ne buluyorlar ki bu gıcık herifte?
Hala. Bu arada çok teşekkür ederim Efsun'u gönderdiğin için. Ya ne çıktı onun içinden öyle ya?
Ay rica ederim Ateşciğim, ne demek? Asıl ben teşekkür ederim sana tansiyonum falan böyle oynattığın için. Ya hayır, ne ara gittin, ne ara tanıştın, ne ara evlendin. Bana niye haber vermedin oğlum?
Verecektim halacığım ama fırsatım olmadı.
Yok ya. Ha, evlenmeye fırsatın oldu, halana haber vermeye gelince fırsatın olamadı. Ay sen benim kalbime mi indireceksin Ateş ya?
Bak o kadar haklısın ki. Çok çok özür dilerim senden.
Anlatacaksın bana. Her şeyi anlatacaksın. Bütün detaylarıyla anlatacaksın.
Anlatacağım. Söz veriyorum. En ince ayrıntısına kadar her şeyi anlatacağım sana ama bana bu akşamlık izin ver. Bak Yasemin de hayatının şokunu yaşıyor kız. Yazık. Yanında olmam lazım.
Ha, elin kızını düşünüyorsun, halanı bir gram düşünmüyorsun. Aferin oğlum. Bravo.
Elin kızı değil o. Benim karım. Kabullen.
Neyse tabii. Öyle on beş dakikada kabullenmek çok da kolay olmuyor Ateşciğim.
Sana söz veriyorum. Delikanlı sözü. Söz telafi edeceğim.
Göreceğiz. Yarın buluşuyoruz.
Olmadı çarşamba. Hala. Halam benim. Bak ben burada gerçekten çok mutluyum. Hem sen her zaman sen mutlu ol. Gerisi önemli değil demez misin bana? Halam benim. Benim bir tanecik halam. Halaların en güzeli. Evet. Of, çok özlemişim seni.
Ben de seni eşek.
Ben söylemiştim size bunlarda bir fırıldaklık var diye.
Ya görmediniz mi ama halasının arabasını, bayağı zengin bunlar herhalde.
Ya Allah Allah. Halası bu kadar zengin olsa niye gelip bizim çatı katını tutsunlar?
Kesin bir şey saklıyor bunlar, kesin.
Ay arkadaş biz ne talihsizsiz ya. Önce Sami sonra bunlar. Ya arkadaş ulan koskoca İstanbul'da nerede arızalı kiracı var hep biz buluyor.
Hadi bakalım oğlum Ateş. Bakalım bunun altından nasıl kalkacaksın.
Anlamadan dinlemeden bağırma, tamam mı?
Ya
Mantıklı konuş, mantıklı.
aşk olsun Perihan ya, kaç yaşında adamım ben, ne konuşacağımı bilmiyor muyum ben Allah'ını seversen. Biliyor musun? Ayıp ya.
Ee, ee, iyi akşamlar. Ee, bu verdiğimiz geçici rahatsızlıktan dolayı çok çok özür dilerim.
Bizim hanemiz böyle bir kepazeliği kaldıramaz Ateş Efendi. Rica ediyorum hemen bu akşam bu evi boşaltın.
Neden bağırıyorsunuz Celal amca? Benim haberim vardı Efsun'dan.
Haberin var mıydı?
Evet vardı. Yani Efsun Ateş'e geçmişten takıntılı bir kız. Ateş'in ailesi onu Efsun'la evlendirmek istemiş.
Ama ben hiç ama hiç istemedim.
Evet. Halasını gördüğünüzde sezmişsinizdir zaten. Ateş varlıklı bir ailenin çocuğu.
Çocuğuydum. Yani hepsini elimin tersiyle ittim. Benim babamla zaten kişisel sorunlarım vardı. Ceketimi aldım çıktım. Yasemin'i istemeyeceklerini biliyordum.
Aslında kaçarak evlendik. Tek fark erkek tarafı kaçtı.
Ha, kaçak damat yani. Ha?
Hı? Öyle de denebilir. Ya aslında biz yalan söylemedik. Sadece özet geçtik. Yani biz sıfırdan bir yaşam kurmak istedik kendimize. Ama yani sizi de istemeden bu olaya dahil ettik. Kusura bakmayın, gerçekten çok mahcubuz.
Bizi şimdi bu yüzden evden mi kovacaksın Celal amca?
Ya baba çok romantikmiş. Yani sevmek suçsa suçları idam mı bunların? Baksana.
Ya şimdi ama evladım yani. Şimdi daha en baştan bunu böyle bize düzgün yekten anlatsaydınız tabii durum başka olurdu yani. Neyse tamam ya. Kirayı ödediğiniz müddetçe kalabilirsiniz. Tamam.
Ah. E, o zaman biz sizi daha fazla rahatsız etmeyelim. İzninizle yukarı çıkalım. Hadi hayatım.
Estağfurullah.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler.
Tatlılar ya.
Bir şey söyleyeceğim anne. Aynı Şuayip'le ben ya. Baksana nasıl nasıl tatlı.
Görüyorsunuz değil mi? Yine haklı çıktın. Yine haklı çıktın. Niye öyle bakıyorsun anne? Ben demedim mi anlamadan dinlemeden bağırma Celal diye?
Ah, kocam.
Neredesiniz siz ya?
Aa, şu ayıp. İnanır mısın damat? Yokluğun hiç hissedilmedi.
Ya!
Ben fark ettim babacığım. Adamı tek başıma kovaladım. Bir baktım hiç kimse gelmiyor peşimden. Gaza geldim, sahile kadar onunla beraber koşturdum.
Ee,
Tam yakalayacağım, tekneye atladı.
ee, aa.
O tutturdu. Ben tutturamadım. Beni iyiliksever balıkçılar kurtardı.
Ya ayıp ama ya.
Ay sinirimiz bozuk ya.
Anne sen yapma bari.
Şöyle ya bak, sırılsıklam aşık oldum sana. <laughs>
Ya. Sudan çıkmış balığım benim.
Batıyor çok ıslak ıslak.
Ay.
Ya gerçek aşksan?